Hoş geldiniz. Bu videoda efsane bir Hot Wheels setini inceleyeceğiz. Bu sefer Ronin Run 2 setini inceleyeceğiz. Biliyorsunuz ki Türkiye'ye yeni geldi ve gerçekten çok sevildi. Hala da çok isteniyor ama maalesef birazcık stok durumunda sıkıntı var. Ben de bunu bir şekilde alabildim. Sağ olsun Momo Diecast'ten Erdem abi bana bir şekilde çözdü bu seti.
Biz de derin, biz de deriniz.
Bir şekilde çözdü derken illegal yola çözmüş gibi oldu. Normal denk gelmiş. Ben de istedim, aldı sağ olsun bana yani. O zaman şimdi bu güzel Ronin Run 2 setini inceleyelim.
Biz buradayız.
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki beni Instagram'dan takip ediyorsanız biliyorsunuz yani ki etmeniz lazım bence. Edin hemen.
Ne diyor bu?
3D yazıcı aldım. Şu an 3D yazıcı çalışıyor. Acaba ses çok geliyor mu diye endişeliyim ama inşallah gelmiyordur. Geliyorsa yorum yazın, bir daha çalışırken video çekmem. Evet, o zaman kolimiz burada. Ronin Run setinden önce şöyle 4 tane regular göstereceğim size. Bunları Batuhan'dan aldım biliyorsunuz. Hatta yatağının altındaki koleksiyonu falan çekmiştik onun. Bende bir tane Mercedes logosu vardı. Onunla takas yaptık diyebiliriz aslında bu 3 tane modeli. Bir adet Subaru BRZ, bir adet Toyota GR86 Cup ve bir adet de Datsun Sunny Truck var. Bunları o Mercedes logosuyla takas ettik. Bir de Batuhan'ın okuldan arkadaşı varmış Ali diye. Selamlar ona da buradan. Bunu bana göndermiş hediye olarak. Çok teşekkür ederim. McLaren W1. Gayet güzel bir araba. Evet, ilk olarak Ronin Run 2 setinin bu Mazda RX-3'ünden başlıyoruz. Bence bu sette boş araba yok. 5'te 5 bir set. Kesinlikle çok güzel. Hatta Hot Wheels son çıkan setlerde gerçekten inanılmaz şeyler yapmaya başladı. Yani hiç boş araba koymamaya başladı. Bu durum beni çok mutlu ediyor. Ronin Run'ı ilk olarak şu setten biliyoruz aslında. İçinde Subaru Impreza, Toyota Starlet ve Mazda RX-7 gibi arabalar vardı. Gayet de güzel bir setti o da. Ama Türkiye'ye gelmemişti hatırlıyorum. Çok pahalı fiyatlarına satılıyordu o yüzden. Ama bu Türkiye'mize geldi ve çok güzel oldu bence. Bir adet Mad Mike Mazda RX-3 Wagon Remorque diyor. Remorque herhalde vagon demek başka bir dilde. Öncelikle kutu tasarımı gayet güzel. Şu arkada sakura ağacı ve Japonların bu bir şey var ya, bunun adını bilmiyorum. Bundan var. Şurada da Mad Mike'ın imzası var diye tahmin ediyorum. Hemen şöyle açalım. Biliyorsunuz ki Hot Wheels Premium'lara acımıyoruz, açıyoruz. Bu gayet güzel bir station wagon araba. Ben station'ları severim zaten. Evet, bu arabamız bayağı bir detaylı bu arada. Öbür setin öbür arabaları gayet düz renklerde ama bu bayağı bir dekalli. Burada bir Hot Wheels logomuz var. Ters yapılmış. Yazı düz ama logonun kısmı ters duruyor. Önünde Toyota Air, işte başka yine bazı markaların sponsorlukları var. Arabamız mavi renk. Yan tarafları şu çamurlukları falan lacivert yapmışlar. Altta kırmızı çizgimiz var ve yine Hot Wheels logomuz var. Önle arka jantı farklı yapmışlar. Gerek var mıydı bilmiyorum ama güzel olmuş. Ön taraftan baktığımızda şöyle farları, ızgarası, her şey yapılmış. Arka tarafta da ana spoiler'a bak. Bayağı ilginç duran bir spoiler'ı var ama güzelmiş. Sevdim. Ve yine güzel plakamız, stoplarımız, her şeyimiz var. Sponsorlarımız da yerli yerinde duruyor. Bence gayet güzel bir araba. Yani buna boş araba diyemeyiz. Sırada bir adet R32'miz var. Abi yani setin dördüncü, benim incelememde dördüncü olan araba R32 yani siz düşünün kaliteyi. Hemen bunu da açalım. Bu da Pandem body kitli gördüğünüz gibi. Gayet de güzel bir body kittir kendisi. Şöyle açalım. R32'ye de en çok yakışan body kitlerden biri bu arada Pandem. Şöyle aldık.
Bu arada kutusuna da bakalım. Şöyle güzel akşam bir Tokyo sokakları gibi duruyor. Gayet güzel. İşte Pandem R32'miz. Bu da gerçekten çok güzel. Efsane body kit'i var dediğim gibi. Plastik bir spoiler kullanmışlar. Sarı renk. Ve arabamızda tamamen sarı renk. Böyle alengirli bir şeyler yapmamışlar. Farlarımız, stoplarımız, her şey yerli yerinde duruyor ve T37 jant kullanmışlar. Bu da güzel bir jant. Bu body kit'in şu vida yerleri mi diyeyim artık. Bu takma yerlerini nokta nokta yapmaları çok güzel oluyor bence. Bu da gayet güzel bir araba. Evet. Sırada bir adet Supra'mız var.
Abi Supra var mı?
Bu Supra MK3 bir Supra ve bence gayet güzel de bir Supra. Hemen şöyle açalım. Yine güzel bir Japon sokakları teması var arka tarafta görselde. Bu Supra'yı Team Transport'ta beyaz renk olarak görmüştük. Sonra başka gördük mü hatırlamıyorum ama bu da kırmızı rengi. Kırmızı da gayet yakışmış bu arabaya. Şöyle baktığımızda farlarımız pop-up ama kapalı maalesef. Yanında güzel bir jant var. Bu jantı bu arabada hiç hayal edemezdim. Gerçekten güzel olmuş ama T37'de çok güzel oluyor. Hatta hemen şöyle karşılaştıralım. Türkiye gibi oldu ya. Çok güzel bakın. Türk bayrağı gibi oldu. Şöyle yan taraftan baktığımızda T37 bence daha çok yakışmış ama yani buna da böyle beyaz bir T37 aslında var ya, efsane olur daha neyse. Yapmamışlar, <laughs> yapacak bir şey yok. Güzel kırmızı rengi boyamışlar. Şöyle stoplarımız vesaire her şey yapılmış. Plakada Supra yazıyor. Bu da gayet güzel bir araba. Şöyle bir bakalım yan yana. Ben beyazı seçiyorum ya. Ama kırmızı da çok güzel. Ama beyaz. Ama bu da çok güzel. Bana göre setin en güzel ikinci arabası. Lancer Evo 9 ama düz gri renk ve çok güzel bir gri jantımız var yine. Hemen bunu da açalım. Bunda da bu arada drift atıyor araba, bakın fotoğrafta drift atarak geliyor. Ve Evo'muza baktığımızda biliyorsunuz ki bu kasa Evo ilk olarak yine daha yeni çıktı. Hızlı ve Öfkeli'deki hali çıkmıştı. Bu da düz gri versiyonu ama gri'nin böyle tonu falan çok güzel yapılmış. Baya güzel. Bu arabayı çok sevdim. Arkada roll cage'imiz falan var. Zaten büyük ihtimal öbüründe de vardır. Aynı kalıbı 70 milyon kere yaparlar artık ama olsun, yapsınlar, güzel. Ön tarafından baktığımızda yine ızgaramız, Mitsubishi logomuz, farlarımız, her şeyimiz var. Şöyle kaputa yine bir şeyler yapmışlar. Aynalarımız şöyle küçük bir ayna. Güzel yakışmış. Ve stoplarımız da bu şekilde. Arkada da kocaman Evolution 9 yazıyor. Tek çıkışlı bir egzozumuz var ve şöyle ten spoke jantlarımız var. Mal güzel hocam. Mal güzel. Ve benim kesinlikle favorim. Asıl favorim aslında bunun Chase olan ama onu maalesef bulamadık. Elinde olan varsa bana ulaşabilir. Gidip 7-8 bin lira istemesin tabi de. Düzgün bir fiyata veren varsa bunun için bana ulaşabilir. Bu setin Chase'i bu arabanın siyah rengi arkadaşlar. Bu da normal beyazı. Ben belki Chase çıkar diye koli almıştım. Yani sıfır koli açılışını ben yaptım aslında ama öbür koliyi İbrahim abiye sattığım için o kısımları çekemedim. İbrahim abiye de selamlar buradan. Hayırlı olsun seti. Ama Chase çıkmadı, yapacak bir şey yok. Burada da çok güzel böyle arka planda yine arabamızı görüyoruz. Chase'in fotoğrafını da buraya koyayım. O da şöyle duruyor. Gerçekten mükemmel. Ve bu arabamız ise FD6 kasa olması lazım. 6. nesil bir Honda Civic. Şöyle bu tabii ki Type R, öyle bizde boş Civic olmaz yani. Plakamıza Type R yazıyor. Şurada yine Type R yazmışlar. Güzel stoplarımız var. Ben bu Civic'in bu kasasına hayranım ya. Gerçekten çok seviyorum. Buna böyle Hot Wheels güzel yapmış sağ olsun. 10 numara. Ön tarafında tabii ki bütün detaylarımız var. Buna böyle sadece izleyeceksin bunu ya. Zaten Türkiye'de çok fazla olduğu için bu arabadan hani insanlar bunu alıp arabasına koymak ister. Aynı renk arabası olan varsa direkt bunu yapsın abi. Hatta spoiler'ı da sökmesin, kendi arabasına bundan taksın falan.
Ve bu setimiz de bu şekildeydi. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu videoda çok güzel Ronin Run 2 setini inceledik. Benim en sevdiğimden en sevmediğime göre sıralama bu şekilde ama sevmediğim derken yanlış anlaşılma olmasın. Bu setteki bütün arabaları kesinlikle çok sevdim. Ama sıralama yapmak zorunda kaldığımız için ben böyle yaptım sıralamayı. İlk olarak tabii ki Civic'imiz var. Sonra Lancer, sonra Supra'mız var. Sonrasında R32'miz ve son olarak da bu Station Wagon RX-3'ümüz var ama kesinlikle hepsi tek tek çok güzel modeller. Siz de yorumlara sıralamanızı yazmayı unutmayın. Bu arada ben böyle söylüyorum işte sıralamanızı yapmayı unutmayın diye, kimse yorum yazmıyor abi. Ben bunu kabul etmiyorum. O zaman bu videomuz da böyleydi. Bu tarz videoların devamı için mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın lütfen ve bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.